Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Şansını üst taraftan deniyor. Panter kesildi. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Güzel şut. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Süper kurtarış. Kafayla topu uzaklaştırdı. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Tam 90'a taktı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Ve gol! Havadan vuruş. Gol! Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etme. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. İyi vurursa gol olur. Top geçirmiyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçta şimdi son 45 saniye. Mağlup oyuncu erken pes etti. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Üstten gol peşinde. Allah'ım burası. Gol, gol, gol. Maçın son 30 saniyesi. Güzel bir kafa vuruşu. Direğe çarptı. Fileleri havalandırdı. Havadan vurdu. Bu gole şapka çıkar. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İşte gol. İşte gol. Ceza sahasına doğru şansını kafayla denedi. İşte bu kadar. Topu sürerek oyun kuruyor. Ve son 10 saniyeye girdik. Gol geldi. Gol geldi. Kafa vuruşu geldi. Maçta son 5 saniye. Bu şut gol olmalıydı. Maç sona erdi.